Bala karıştırarak tüketebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Demet Hanım, sağ olun. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Biz gezimize devam ediyoruz. Ha, burada da güzel bir stand var. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim efendim. Hayırlı işler.
Merhaba.
Allah bol rızıklar versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada da çok güzel şeyler var.
Öyle daha iyidir.
İsim neydi?
Ayşe benim ismim.
Ayşe Hanım, memnun oldum. Ahmet Diyapoğlu ben. Biz geziyoruz efendim, geziyoruz.
Hoş geldiniz Köyceğiz'imize.
İzleyicilerimize böyle güzellikleri anlatıyoruz.
Evet.
Neler yapıyorsunuz, anlatır mısınız?
Valla şu tezgahta görmüş olduğunuz her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. El yapımıdır.
Hı hı.
İşte yaz oldu mu da Türk halkıyla buluşturuyoruz.
Çok güzel. Bunların yapım süreci nasıl? Alçıyla mı yapıyorsunuz? Neyle yapıyorsunuz?
Bunlar taş tozuyla yapılıyor. Kalıplardan çıkartıyoruz, boyuyoruz. Yani bu şekle sokuyoruz. Saksı olarak kullanıyorlar. Yani çok amaçlı. Şöyle bakabilirsiniz.
Şu çok güzel.
Ha, bu tütsülüktür.
<laughs>
Geri akışkan tütsülüktür mesela.
Hı hı.
Buraya tütsüyü koydum mu böyle geri akar.
Aa.
Gezmeye gelen misafirlerimize bunlardan arkadaşlarına hediye götürüyorlar. Tanıdıklarına, sevdiklerine. Biz de İstanbul'dan geldik, yerleştik gerçi buraya.
Ha.
3-4 yıl olacak.
Bayağı olmuş ama.
Yani artık biz de buralıyız, Köyceğizliyiz. Burası bilmiyorum biliyor musunuz, Türkiye'nin 16. sakin şehri. Sakin şehir diye geldik, yerleştik. Sakinliği sevenler için çok güzel bir yer burası.
Efendim çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Sağ olun. İyi akşamlar. Allah bol rızıklar versin.
Sağ olun. Amin.